Büyükşehir buraları kapatınca her taraf kilitlendi.
Bizim için çok zordu.
Planlı bir çalışma olmayınca böyle bir sıkıntı yaşadık.
Her şey çok çok güzel olacak.
Nerede itiraz? Nerede itiraz? Mahkeme kararı mı var? Sokağa çıkıp yol kesme mi var? Halkın inanılmaz sıkıntıları oldu ve tepkileri oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin duyurusu. Pursaklar Belediye Başkanı'nın yoğun itirazları nedeniyle diyor. Ispatlasınlar. Bu konuyla ilgili yaptığım birkaç paylaşım var. Hepsi de duruyor.
Hemşehrilerimizin mağduriyet yaşamaması için alternatif yolları kullanmalarını önemli rica ediyoruz. Tabii birkaç gün içinde inşallah alışacağız.
Benim bir itirazım yok. Beğeniyorlarsa buyursun yapsınlar. Kim engel oldu? İlçe belediye başkanı alternatif bir güzergah belirlerse o zaman yapacağız. Dün de davet ettim, bugün de davet ettim. Bizde alternatif güzergahlar var. Benden yardım istiyorlarsa bütün ekibimle hazırım. Ya Büyükşehir Belediyesi Pursaklar'a bir şey yapmak istediğini göstermek istiyor. Ama bunu yapamayacaklarını kendileri de anladılar. Seçime birkaç ay kala kış vakti böyle bir şeye niyet ettiler. Bir bahane üretmeleri gerekiyordu. Bunu da siyaseten yapıyorlar. Gelin işinizi elinize yüzünüze bulaştırmadan yapın. Ve biz beceremiyoruz diyorsan gel biz de alternatifleri söyleyelim.